Pafos son zamanlarda Avrupa'nın en hızlı yükselen kulüplerinden. Her ne kadar kısıtlı imkanlarla Şampiyonlar Ligi'ne çok yaklaşsalar da kulübün arkasında ciddi bir proje olduğunu, bir plan doğrultusunda gittiklerini söylemek yanlış olmaz. Henüz 11 yıl önce kurulan İspanyol teknik adamı, Rus ve İngiliz sermayeli destekçileri olan Güney Kıbrıs Rum kesimi takımı, geçtiğimiz sezon Avrupa'da başardıkları, bu sezonda daha şimdiden ciddi bir başarının kıyısında olmasıyla oldukça gündem olmuş durumda. Peki Güney Kıbrıs'ın Baf şehrinin bu küçük takımı nasıl kısa sürede bu seviyeye geldi? Kulübün başarısının arkasında aslında karanlık bir gerçek olabilir mi? Gelin tüm bu soruların yanıtlarına hep birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, son olarak içeriğe hype vermeyi unutmayalım. Güney Kıbrıs Rum yönetimi futbolda kulüpler ve milli takımlar düzeyinde çoğunlukla kendi topraklarında ara sıra gelen galibiyetler dışında çok da kayda değer başarılar elde edemedi. Ülke futbolda kulüpler düzeyinde daha başarılı gözükürken Anorthosis ve Apoel'le birlikte Avrupa'nın en prestijli kupasında toplamda 3 kere boy gösterdi. Ve aynı zamanda onların bu başarıları Güney Kıbrıs'ın Şampiyonlar Ligi'nde takımı bulunan en küçük ülke unvanını almasına neden oldu. Ki 2011-12 sezonunda Apoel'in Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final aşamasına yükselmesi de tarihlerinin en büyük başarısı. Apoel demişken onlar açık ara Güney Kıbrıs'ın en başarılı takımı. Milenyum sonrasında ülkede 17 sezon şampiyonluk elde ederlerken bu süreçte defalarca Avrupa'da boy gösterdiler. Ancak 2020 yılı sonrası ciddi düşüş yaşadılar. Bu süreçte Kıbrıs 1. Ligi'nde farklı takımlar öne çıktı. Omonia, Apollon Limassol, AEK Larnaca ve Aris Apoel'in önüne geçerlerken kulüp en son şampiyonluğunu 2024 yılında kazanabildi. Ki daha sonrasında hem mali kriz hem de kadronun boşaltılması derken anormal bir düşüş yaşadılar. İşte bu noktada da saydığımız takımların yanında ekstra bir kulüp ortaya çıktı. O da Güney Kıbrıs'ta küçük bir liman kenti olan Baf'ın bir takımı olan Pafos FC. Pafos her ne kadar 2014 yılında kurulsa da tarihi eskiye dayanıyor. İlk olarak bu takımın amblemi ve logosundaki silüet hemen dikkatinizi çekmiştir. Amblemdeki kişi Evagoras Palikaridis. Palikaridis, 1950'lerde Kıbrıs'ın bağımsızlığını isteyen, bu uğurda İngiliz ve Türkleri adadan göndermek için her türlü eylemi düzenleyen terör örgütü olan EOKA'nın bir üyesi. Aynı zamanda şair. 1956 yılında bu uğurda yeniden bir eylem yapacakken İngilizlere yakalanıyor ve daha sonrasında idamına karar veriliyor. Ancak henüz 19 yaşında olan ve o yaşta idamına karar verilen bu isim daha sonrasında hareket için bir sembol oluyor. Ki Baf doğumlu bu isim de 1960 yılında bağımsızlığın kazanılmasının ardından şehir tarafından unutulmuyor. Yani bu şehir için çok önemli bir isim. Ki o yıllarda şehir adına kurulan futbol takımı olan Evagoras Pafos takımı da kendisine logoda yer verir. Şu anki Pafos'un logosu aslında Evagoras Pafos takımının logosunun bir devamıdır. Yani Evagoras Palikaridis'i içeren logo her ne kadar ilginç dursa da altında aslında bizi de ilgilendiren bir gerçek var.
Dönüyoruz tekrar saha içerisine. Yıllar ilerler ve Evagoras Pafos takımı kapanır ve onun yerine AEK Pafos ve AEK Kuklia takımları kurulur. Her iki takım da 2000'li yıllarda oldukça sönük dönemler geçirirlerken 2014 yılında sürpriz bir şekilde dönüşüme girerler. Bu yüzden de dönemin belediye başkanı kulüplerin birleşmesi fikrini öne sürer. Bu fikri de kabul görür. Aynı günlerde tüm gücün bir noktaya verilmesi adına Pafos Futbol Kulübü kurulduğu açıklanır. O günden sonra da yarışmalarına ikincilik düzeyinde devam eder Baf'ın takımı. Ki kurulduğu gibi de aynı yıl üst lige çıkmayı başaran Pafos, birinci lige yükseldiği aynı yıl 10. olarak küme düşer. Ancak düştükleri gibi tekrardan çıkarlar birinci lige. Bu sefer kalıcı olmayı başarıp ilk yıllarında sıradan bir takım gibi gözükürlerken diğer yıl ise kaderlerini değiştirecek bir hamleye imza atarlar. 2017 yılında kulübü İngiliz iş adamı olan Roman Dubov ve Rus yatırımcı Sergey Lomakin 1 milyon euroya satın alır. Her iki iş adamı da bölgedeki turistik potansiyeli fark ederlerken projelerini yeni rekabetçi bir kulüp yaratmak olarak açıklarlar. 6 ve 10 yıllık planlar açıklayıp kısa sürede Avrupa'da oynayacak bir takım düşüncesi olduklarını belirtirler. Önce akademi konusunda yatırım yaparlarken kısa süre sonra ise transferde gaza basarlar. Ki onlarla da birlikte o döneme kadar Güney Kıbrıs'ın eskileriyle oynayan kulüp sonrasında ise potansiyellere yönelir. Yine yeni sahipler 2020 yılında takımın antrenman tesislerini yenileyerek ülkenin en büyük gençlik merkezlerinden birini açarlar. Yani yeni sahipler hızlı başlamışlardır çalışmaya. Ki tüm bu hamlelerin de geri dönüşü çok uzun olmayacaktır. Zamanla büyük yatırımların yapıldığı Pafos'ta öncelikle futbolcu tercihi konusunda değişim gözlendi. Daha öncesinde sadece Güney Kıbrıs Ligi'nin eskimiş futbolcularını kadroya katan kulüp zaman ilerledikçe daha genç ve potansiyelli futbolculara yöneldi. Ki kulübün başına 2023 yılında Unai Emery'nin en başarılı yıllarında yardımcısı olan İspanyol Juan Carlos Carcedo'nun gelmesi ise Pafos'un artık saha içerisindeki kaderinin de tamamen olumlu değişmesine sebep oluyor. Teknik adam yönetiminde ilk olarak 2023-24 sezonunda Kıbrıs Kupası'nı kazanırlarken kulüp tarihinin en büyük başarısını elde ediyor. Ki daha bu başlangıç olacaktı. Yıl sonra ise İspanyol teknik adam önderliğinde tarihlerinde ilk defa şampiyonluk yaşarlarken onların bu başarısı 2008 yılından sonra ülkede Limasol ve Lefkoşa dışında ilk şehir şampiyonluğu anlamını taşıyor. Yalnızca 10 sene öncesinde kurulan bir takımın hızlı ve müthiş başarı hikayesi. Bu şampiyonluk başarısı onlar için oldukça özel anlamlar ifade etse de Pafos geçtiğimiz sene ilk kez katıldığı Avrupa Kupalarında da fırtına gibi esiyor. 3 eleme turu geçip tarihlerinde ilk defa Konferans Ligi'ne katılmayı başarırlarken 12. olarak üst tura çıkıyorlar ve son 16 playoff'unda bir diğer Güney Kıbrıs temsilcisi olan Omonia ile eşleşiyorlar. Ki onları da rahat geçip bir sonraki tur İsveç temsilcisi Djurgården'a rakip oluyorlar. Ancak hikayeleri oraya kadar. Çünkü Baf'ta oynanan ilk maçta rakiplerini 1-0 mağlup ederlerken deplasmanda hezimete uğruyorlar. Ama her şeye rağmen ilk kez boy gösterdikleri Konferans Ligi'nde elde edilen son 16 başarısı kulüp için büyük bir destan oluyor.
Kulübün hikayesi henüz bitmemişti. Çünkü bu sezonda henüz daha sene başındayken Avrupa'da fırtına gibi eseceklerinin sinyalini verdiler. Sezona birçok Brezilyalı, birçok da büyük takımlarda tutunamamış futbolcu transferleriyle yine ülke liginin çok üstünde transferler yaparak girdiler. Üstelik bu sefer yapılan bir transfer vardı ki ilerlemiş yaşına rağmen hala daha dünya yıldızı. O isim de Avrupa'da bir dönem Chelsea, Paris Saint-Germain, Arsenal gibi takımların formasını giyen, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu olan bir isim olan David Luiz. Bu transfer takımın misyonu olan Şampiyonlar Ligi adına yapılmıştı. Ki kulüp de sezonu açtığı gibi çok erken turlardan Şampiyonlar Ligi'ne başlamasına rağmen o turnuvada iyi işler yapmayı başarmıştı. Tarihlerinde ilk defa ikinci ön eleme turundan itibaren katıldıkları Şampiyonlar Ligi'nde önce ilk turda Maccabi Tel Aviv'i geçerlerken ardından da sürpriz bir şekilde Dinamo Kiev'i eleyerek playoff aşamasına kaldılar. Playoff başarısı BAF'ta en azından bir Şampiyonlar Ligi marşını çaldırmak demekti. Ancak bu beklentiye rağmen daha da fazlası gelebilir. Çünkü rakipleri olan Kızıl Yıldız karşılaşmasında Avrupa'nın en zor deplasmanlarından birinde 2-1 galip gelmeyi başardılar. Üstelik şansa da değil, üstün oyunda. Bu galibiyet Pafos'un Şampiyonlar Ligi için önünde sadece 90 dakikası kaldığı anlamını taşıyor. Kısa sürede 11 yıl içerisinde doğru yatırımlarla Şampiyonlar Ligi'ne. Hayal gibi ancak artık değil. Eğer ki turnuvaya katılabilirlerse ki bu çok olası, en az 20 milyon euroyu ceplerine koyacaklar. Ki 2017'de Pafos'un sadece 1 milyon euro satın alındığını düşünürsek kulübün değerinin nereden nereye geldiğinin büyük bir göstergesi. Biraz da kulübün kadro yapısını inceleyelim. Pafos, Güney Kıbrıs ve Yunanistan'daki birçok takım gibi İspanyol, Brezilyalı, Güney Amerikalı futbolcular ve biraz da gözden düşmüş oyunculara yöneliyor. Ancak o dengeyi çok iyi tutturabilmiş takım. Tanınmış birçok futbolcuyu kadrolarında bulunduruyorlarken aynı zamanda genç ve potansiyelli futbolculara da ev sahipliği yapıyorlar. Mesela geçmişte formalarını giydikleri Ajax'tan Jay Gorter, PSV, Hertha Berlin'den Lucassen, Chelsea ve Paris Saint-Germain'den hatırladığımız David Luiz, Watford efsanesi Ken Sema, Dinamo Zagreb'de çok iyi işler yapan ancak Trabzonspor'da hayal kırıklığı yaratan Orsic, eski Olympiakoslu ve Ankara güçlü Pepe takımın tanınmış simalarından. Ki bunların yanında Ivan Sunjic, Anderson Silva, Bruno Langa, Bruno, Vlad Dragomir, Correia, Mario Silva ve Muammer Tankovic gibi kalburüstü bölgesel futbolculara da sahipler. Üstelik yaş ortalamaları 25-26 civarındayken çok da yaşlı bir takım sayılmazlar. Eğer ki Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı başarabilirlerse Edinson Cavani'nin de buraya geleceği iddia ediliyor. Şimdi çok yüksek ihtimal bunlar nasıl Güney Kıbrıs takımı? Hiç yerel oyuncu bulundurmuyorlar diyebilirsiniz. Cevap verelim. Bu durum onlar için oldukça normal. Çünkü ligde yabancı sınırı olmadığı için birçok takım kadrosunda gereksiz yere Güney Kıbrıslı futbolcu bulundurmuyor. Bunun yerine yabancı oyuncu denemeleri yapıyorlar. Düşünün, son oynadıkları Kızıl Yıldız maçında hiçbir Güney Kıbrıslı futbolcu bulunmuyordu Pafos kadrosunda. Yapı olarak da oldukça ilginçler yani. 10 sene öncesine kadar 2. ligde sürünen ancak şu anda Şampiyonlar Ligi'nin kapısında olan Pafos'la ilgili farklı iddialar da var tabii ki. İşin o kısmı biraz daha karanlık.
Güney Kıbrıs'ta proje takımının hızlı yükselişi tabii ki de birçok tartışmayı beraberinde getirdi. Pafos'un öne çıkması, diğer takımlara göre çok daha fazla bütçeye sahip olması önce Güney Kıbrıs takımları olan Apoel, Omonia, Anorthosis ve AEK Larnaca gibi takımların taraftarları tarafından ciddi tepkilere sebep oldu. Ki ortaya atılan iddialar projenin ciddi karanlık taraflarının olduğu bir plan çerçevesinde kulübün bile isteye yükseltildiğini işaret ediyor. Zaten kulübün sahiplerinden biri olan Sergey Lomakin başlı başına kriminal bir isim. Kendisi ABD Başkanı Donald Trump'ın Kıbrıs vatandaşlığından atılmalı dediği kişilerden biriyken futbol anlamında da oldukça eleştirilen bir isim. Ki Güney Kıbrıs vatandaşlık durumunun defalarca sorgulandığı esnada yaptığı kulüp satın alımları hamleleri iyiden iyiye atmıştı. Rus iş adamı dünya üzerinde birçok kulübe sahip. Birleşik Arap Emirlikleri'nden United FC, Rusya'da Rodina Moskova, Letonya'da ise Riga FC Rus iş adamının. Güney Kıbrıs'ta ise bu durumdan farklı olarak 4 takıma sahip. İlki tabii ki de Pafos FC. Sahip olduğu diğer iki takım Güney Kıbrıs'ın alt lig takımlarındanken birisi ise yine Kıbrıs 1. Ligi'nde mücadele eden yine bir BAF bölgesi takımı olan Akritas Klokoras. Aynı ligde mücadele eden iki takımın da sahiplerinin aynı olması rekabet ve etiklik açısından da oldukça sıkıntılı bir durum. Ancak Lomakin'in bu kadar fazla Güney Kıbrıs Futbol Kulübü'nü satın almasının bir numaralı nedeninin vatandaşlıktan çıkarılma durumu olduğu düşünülüyor. Yani tüm bu hamleler, Pafos'a da yaptığı yardımlar biraz da hükümetin gözüne girme çabaları. Bunun haricinde onun Rusya ile olan ilişkisi, Olympiakos ve Nottingham Forest'ın sahibi olan Evangelos Marinakis ile yakın temasları da kendisinin sevilmemesinin başka sebepleri. Üstelik bazı hamleleri de ciddi eleştirildi. Mesela kulübe daha öncesinde Brezilya'dan şike davası nedeniyle futbol oynamasına yasak getirilen Alef Manga'yı transfer etmişken bu isimle ilgili eleştiriler üzerine ben şike falan tanımam, oynadığı futbola bakarım şeklinde cevap vermişti. Ona nazaran diğer sahip olan İngiliz iş adamı Roman Dubov'un daha temiz kaldığını söylemek mümkün. Ancak onun da yatırımları boş değil ve belki de biraz siyasi bir günah çıkarma durumu. İddialara göre İngiliz iş adamının Pafos'un amblemini Evagoras Palikaridis'i daha fazla duyurmaya ve Rum propagandası yapmaya ihtiyacı var. Çünkü takım ne kadar başarılı olursa bu hikaye daha fazla duyulacak. İngilizlerin mülkiyeti altında yapılan bu başarılı propaganda sayesinde de bir dönem bu topraklarda yuvalanmış İngilizler çok daha saygı görür bir hale gelecek. Düşünün, simgeniz olmuş bir isim yatırımcınızın ülkesindeki kişiler tarafından idama mahkum edilmiş. Ancak siz o ülke vatandaşlarının yaptığı hamleler sayesinde başarılı olabiliyorsunuz. Bir İngiliz'in bu takımı bu noktaya getirmesi oldukça ironik. Pafos'un altında sadece çalışmayla oturmuş bir peri masalı yatmıyor. Evet, doğru şeyler yapıldı. Ancak göz ardı edilmemesi gereken birçok nokta da var. İngilizler için üzerinde çok fazla çalışılmış ciddi bir proje kulübü Pafos Futbol Kulübü. Sonuç olarak Unai Emery'nin eski asistanının Rus ve İngiliz sermayesiyle birlikte yeni bir Kıbrıs süper gücü yarattığını söylemek yanlış olmayacaktır. Her hareketleri planlı ve ilerleyen dönemde çok daha başarılı olmaları muhtemel. Üstelik ülke puanı sıralamasında 22. olan Kıbrıs'ı 19. sıraya çıkartarak ülke futboluna da ciddi katkıda bulundular. Ki bunun daha başlangıç olduğu düşünülüyor.
Futbol dünyasının son dönemdeki ilginç hikayelerinden biri Pafos. Peki sizce kulüp Şampiyonlar Ligi'ne katılabilirse bir sürpriz yapabilir mi? Siz böyle bir kulüp hakkında ne düşünüyorsunuz? Hepinizin yorumlarını bekliyorum.